Fil!
Fil!
Bana fil diyen bu çocuklar da kim böyle?
Nerelerdeydin fil?
Bize döneceğini biliyorduk Fil.
Nerelerdeydin?
Seni her yerde aradık. Lütfen bizi bir daha bırakma Fil, lütfen.
Lütfen bizi bırakma.
Şşş, geçti tamam. Sizin gibi çocuklara ağlamak hiç yakışmıyor. Demek filinizi kaybettiniz. Hiç sorun değil. Çocuklar her zaman oyuncaklarının yerini karıştırır. Filinizi bulmanıza yardımcı olacağım. Bu kadar sevdiğiniz bir şeyse onu bulmak da bizim görevimiz. Siz merak etmeyin, olur mu? Hadi şimdi doğru sınıfa. Filinizi birlikte bulacağız. Hadi bakalım.
Ama filimiz sensin. Seni arıyorduk biz.
Oradan file mi benziyorum ben?
Sen bizim filimizsin. Ben gergedanım, ablam da tavşan.
Evet Fil, neden bizi terk ettin? Seni çok özledik. Sen gittikten sonra babam bizle konuşmayı bıraktı. Ve artık bizi sevmiyor. Sürekli bütün gün tek düşündüğü kişi sensin. Lütfen dön. Babam seni görünce çok mutlu olacak. En sonunda seni bulduk Fil. Lütfen gel.
Aa, durun
Lütfen.
Evet, gel hadi.
lütfen.
Hadi Fil, lütfen
Bir
Lütfen.
gel.
saniye, nereye gidiyoruz biz?
Babamızın yanına.
Gel hadi.
Aman tanrım, siz hala burada mısınız? Sizi rahatsız mı ettiler hanımefendi?
Ee, hayır, rahatsız etmiyorlar.
Sanırım yenisiniz. Ne yaptıklarını bilmiyorsunuz. Çok masum duruyor olabilirler ama yaramazdırlar. Dün akşam müdür beyin odasına girmişler efendim. Hadi sınıfınıza gidin. Hadi.
Gitmeyeceğiz.
Gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz.
Gitmeyeceğiz işte.
Size gideceksiniz dedim.
Bir saniye lütfen. Çocuklar, belki de karıştırmış olabilirsiniz. Ben filiniz değilim. Ama size bir söz verebilirim çocuklar. Filinizi bulmanıza kesinlikle yardım edeceğim. Şimdi siz sınıfınıza gidin, ben de sınıfıma gideyim, tamam mı?
Sanırım yenisiniz.
Ee, üç A.
Sınıfınıza gidin.
Hadi siz de sınıfınıza gidin çocuklar, tamam mı?
Abla, filin nesi var böyle? Neden bizi tanıyamadı?
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum Manas.
Şimdi nasılsınız bayan?
Çok iyiyim.
Her şey yolunda mı?
Evet.
Çok güzel. Dinlenmiş gözüküyorsunuz.
Evet.
Buyurun.
Doktor bey, ha, bir saniye.
Ha.
Babaannem iyi mi? Her şey yolunda mı?
Bay Dakş, her şey kontrolümüz altında. Ama babaanneniz ağır bir astım krizi geçirmiş. O yüzden fazladan ilgi lazım. Akciğerleri ve kalbi ikisi zaten çok zayıf. O yüzden onu mutlu tutmalısınız. Çünkü herhangi bir stres onun için ölümcül olabilir.
Aman tanrım, ne yapacağım? Şimdi nasıl söyleyeceğim? Evlenemeyeceğimi nasıl açıklarım ki? En başından beri Dani ile sadece numara yapıyorduk. Bunların hepsi babaanneme çok ağır gelir.
Aa, baba neden şöyle yapmıyoruz? Sen Revari'ye bence önden git. Benim birkaç işim var. Ben onları halledeceğim. Akşama doğru gelirim.
Tamam, görüşürüz.
Manas, babam bugün köye dönüyor. O yüzden filin haberini hemen vermeliyiz. Gitmeden söylemeliyiz.
Ama abla, babama nasıl haber vereceğiz?
Evet evet. Tamam, ben seni sonra arayacağım.
<laughs>
Ne oldu canım? Niye ağlıyorsun?
Amca, babam çok ağır yaralı. Onun için ağlıyorum. Lütfen gelip bize yardımcı olur musun? Lütfen.
Tamam hadi hadi.
Teşekkür ederim.
Canım, baban nerede? Burada hiç kimse yok ki.
Az önce buradaydı. Bilmiyorum ki. Sen istersen dön. Lütfen telefonu aç baba.
Bu çocuklar yüzünden başım çatlıyor. Benim telefonum nerede? Kesin o çocuğun bir parmağı var.
Ne oldu?
Baba lütfen telefonunu aç. Telefonunu açmıyor.
Bilinmeyen numaradan beni kim arıyor ki? Alo?
Alo baba. Lütfen hemen buraya geri dönmelisin.
Joey? Kimin telefonundan arıyorsun? Siz iyi misiniz?
Evet baba, biz çok iyiyiz ama lütfen geri dön.
Ama tatlım, en azından ne olduğunu söyle bana.
Çünkü bugün filimizi gördük. Bizim okulumuzda çalışıyor. Hemen geri dön. O da burada.
Sen ne demek istiyorsun? Alo, Joey, Joey!
Benim telefonumla ne yapıyorsunuz? Hemen benimle geliyorsunuz. Müdür beyin bundan haberi olacak. Gelin.
Çocukların okuluna gidelim. Acele et.
Joey ne demek istedi? Çocuklarla Purvi aynı okulda mı? Hayır, bu gerçek olamaz. Aptal kız orada olamaz. Ama çocuklar onu gördüyse gidip kendi gözümle bakmam lazım. Ancak öyle emin olabilirim.
Evet, gelin. Günaydın Bayan Dani.
Günaydın efendim. Aslında bugünlük derslerimi bitirdim. Üzgünüm, erken çıkmam gerekiyor. Dakş'ın babaannesini hastaneye kaldırdık da astım krizi geçirdi. Gidebilir miyim?
Evet, gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Tamam.
Sürebildiğin kadar hızlı sürsene, ne yapıyorsun? Düz, düz devam et hadi. Nerede gördünüz? Purvi'yi nerede gördünüz? Hadi söyleyin.
Onu burada gördük baba.
Evet baba, üç A sınıfının öğretmeniymiş. Üst katta.
Üst kat mı? Bir bakayım ben. Aptal kız.
Pardon, ne dediniz?
Kusura bakmayın, ben başkasıyla karıştırdım.
Okulun her yerinde aptal kızı aradım. Nereye gitmiş olabilir ki? Sanırım müdür beyin odasına gidip bizzat kendim sormalıyım. Aptal kızı bulacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.